Selam, selam, selam. Ses.
Lay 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 lay.
La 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 la.
Herkese merhabalar. Bugün sevgili ailemle beraber sizlere ahşap tablo yapmayı öğreteceğiz. Gerçi onlar da bilmiyor ama benle beraber hem ailem hem de sizler öğreneceksiniz. Ahşap tablo yapmak aslında çok kolay ve evinizde de çok güzel duvarlara asabileceğiniz ürünler yapmanız gerçekten çok basit. Dilerseniz evinizde asarsınız, dilerseniz sevdiklerinize hediye edersiniz. Size ilk önce ahşap tablo nasıl yapılır, hangi malzemeler gerekli onlardan bahsedeyim. Sonrasında yavaş yavaş ailemle beraber tüm malzemelerimizle ahşap tablomuzu yapmaya başlayalım. Ahşap tablo yapmak için öncelikle duralit kullanabilirsiniz. Ahşap olacaksa eğer duralit kullanabilirsiniz. Duralite ulaşamazsanız böyle sağlam kartonlarla arka fonunu oluşturabilirsiniz. A dört kağıdını alacağınız herhangi bir resim çıktısını rahatlıkla yapacağınız ahşap tablonun üzerinde kullanabilirsiniz. Dilerseniz daha büyük veya daha özellikli e, fotoğraflar baskılarını almak için de Ozalit Center'lardan dilediğiniz boylarda ve ölçülerde gramajı daha yüksek olan kağıtlar kullanılarak böyle güzel resimler çıktılarını aldırıp kullanabilirsiniz. Bize burada önemli olan malzemelerin içerisinde en önemlisi ağaç tutkalı gerekiyor. Arka fon için yine demiş olduğum gibi duralit gerekiyor. Onun haricinde de e, işte kesim aletleri için makas, tutkal sürmek için spatulalar, kenar zımparalamalarını yapmak için de bu şekilde <laughs> bu şekilde zımparalama yapmak için bu şekilde zımparalara ihtiyacımız var. Bunun e, kalınlığı çok önemli değil. seksen, yüz, altmış kum dilediğiniz şekilde zımparayı kullanabilirsiniz. Ben şimdi sevgili eşim Tuğba, oğlum Ozan ve Öykü ile beraber ilk aşaması olan tutkallamayı yapacağım. Siz de nasıl tutkalladığımıza bakın. Sonrasında ilerliyoruz. Önce normal duralitlerimizi tutkallayalım. Nasıl tutkallayacağız? Burada önemli olan tutkalı üzerinde çok böyle vıcık vıcık bırakmamak. Normal yüzeysel bir şekilde tutkalımızı sürdükten sonra kağıt yapıştırma işlemine başlıyoruz. Hadi hep beraber tutkallıyoruz. Herkes tutkalladı mı?
Ben kalıyorum. Babam.
Tuğba nerede? Tuğba kamerayı aldı ve bize bu seferlik kameraman olarak e, destek oluyor.
Kameraman. Eşlik ediyor.
Aslında aşkımın burada yapacağı şey çok güzeldi. Mutfağımız için bir ürün yapacaktı. Bonjour, e, c'est la vie, e, je t'aime, e, crème de la crème isimli böyle güzel bir çalışma yapacaktık.
Selam video.
Dört tanesini şöyle birleştirecektik.
Evet.
Harika bir şey olacaktı. Ozan'ınkinde, Ozan senin resmin nerede oğlum?
Buraya koyduk biz tutkal
Heh.
Ha evet.
bulaşmasın diye.
Ozan'ınkinde çok güzel bir
C R yedi abim.
Cristiano Ronaldo var şöyle. Çok güzel bir Cristiano Ronaldo resmi.
Cristiano Ronaldo'yu sevenler yorum yapsın.
Öykü'nünkinde de odasında dekorasyon olarak kullanacağı şeyler var burada. Öykü de bunu yapacak. Herkes tutkalını sürdüyse e, yavaş yavaş yapıştırmaya başlayabiliriz.
Şuradan.
Ben kendi tablomda burada üç parça yaptım. Onu sonradan üçe ayırıp arkadan birleştireceğiz. Daha güzel bir görüntü olacak. Ozan'ınki tek parça, Öykü'nünki de tek parça. Aşkımın yapacağı ama maalesef bize kameraman olarak destek verdiği için yapamadığı da dört parça bir ürün var. Bu şekilde tutkalımızı sürdükten sonra dikkatli bir şekilde üzerine yapıştırma işlemini uygulayacağız. Hemen e, yavaş yavaş bakıyorum, tutkal, tutkal mesafeniz iyi yavrucuğum. Gayet güzel. Öykücüğüm seninki de güzel. Yavaş yavaş kuruluğu da e, seviye olarak güzel bir e, duruma gelmiş.
Şuraları çok boş kaldı benim ya.
Benimki biraz fazla olmuş gibi ama yok, gayet iyi. Şuraları dağıtırsak şöyle dağıttığımızda kağıdımız güzel bir şekilde yapışacaktır. Şimdi bunu yavaş yavaş, hadi hep beraber benim yaptığım gibi yapıyoruz çocuklar.
Ben aldım.
Kağıdımızı alıyoruz. Ellerinizi ilk önce şöyle bir temizleyin.
Ben temizledim.
Ağaç tutkalı doğal olduğu için eldiven kullanmadık. Biraz kokusunu alsınlar. Biraz ellerine ustalık girsin değil mi yavrum?
Evet baba.
Cam açsak daha iyi olabilirdi ama olsun.
Olsun.
Baba bak şimdi şöyle bir şey var.
Evet oğlum.
Ben ustalık yapsan yaparım.
Evet.
Yaparım vallahi, sıkıntı yok benim için.
Evet, şöyle başlatıyorum ben.
Öyle mi yapacağız?
Sen nasıl dilersen. Ben böyle yapıyorum.
Ay yok, ben ters yapacağız sandım.
Evet. Yavaş yavaş
Ee, ters yapacağız. Sonra bunu niye böyle ters
Ne bileyim.
bastırıyorum.
yaptın diye sorarlar.
Ha evet, ters baskıdan bahsediyorsun sen. İşte bu olay ters baskı değil. Böyle çok kolay bir şekilde yapıştırdık.
Ay ben çok korktum. Ya
Gördünüz mü?
E peki bu çok çabuk yıpranmaz mı?
o, ya ben yapıştırayım.
Hayır hayır, onun da üst koruyucusunu süreceğiz.
Yapıştırayım baba.
Ozancığım çok dikkatli bir şekilde yapıştırman lazım. İşte burada önemli olan şunlar gibi küçük birikintiler bırakmamak oğlum.
Hmm.
Tamam, şu anda gayet güzel.
Bir dakika ellerimi temizleyeyim.
Güzel yapıştırabilirsin. Evet. Şimdi benimki
Tamam şimdi yapıştırayım.
O zaman sen benim de gel.
yapıştı.
Allah.
Bismillah, bismillah.
Çok tutkal sürdüğünüz zaman kağıtta biraz yumuşamaya neden olur. O da kabartabilir.
Abla dur elim. Aa!
Benimkinin işi bitti. İstersen yaklaş aşkım. Benimkinin işi bitti. Bunu bu haliyle ters çevireceğim. Ve kurumaya bırakacağım. Şöyle.
Baba.
Benimkinin işi bitti.
Bir şey diyeceğim. Ben bunu yardım eder misin?
Şimdi Öykü'nünkine. Aa, Ozan yaptı. Harika oğlum. Süper.
Ben bunu düz yapıştıramam diye çok korkuyorum sana.
Öykücüğüm çok önemli değil. Şöyle tut. Buradan getirdiğin zaman şöyle. Şimdi bırakabilirsin artık şöyle. İşte bu kadar.
Bence benimki güzel oldu. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, Öykü'nünki de hiç fena olmadı ama Öykü'nünkini ben yapmış oldum.
Gayet güzel oldu.
Ozan da yapıştırdı.
Acı da.
Evet.
Bak kaldı işte kaldı.
Yo, şimdi bak. Burada heh, siz yaparken de şöyle ufak tefek hatalar olabilir. Bunun için ne yaptık? Bunun için de zımpara getirmiştim.
Ha.
Bu zımparalarla kenarlarını eskittiğimizde harika bir görüntüye kavuşacak. Harika bir iş olacak. Ozan hakikaten gayet güzel oldu. Şuraya sanki biraz
Şöyle.
tutkal lazım oğlum. Evet. Şuraya tutkalımızı yaptığımızda
Ben de buraya lazım. Ben de.
evet. Tutkal lazım olan yerlere hafifçe tutkal sürebilirsiniz. Kıyılarını, köşelerini güzelce kontrol edin.
Tamam.
Benimki de şu anda kurumaya kaldı.
Babam o kadar çok sürdü ki ona gerek kalmadı.
Aa bak burası olmamış abi.
Evet. Tamam, oralara da sür yavrum.
Tamam. Ben şimdi şöyle baba tutkal sıkayım mı direkt köpeğe?
Olabilir süngere.
Süngere tamam. Sıkayım.
Biraz da aşkımın yapacaklarını yapalım.
Ben de yapacağım ondan bir tane.
Hı. Ben de yapacağım.
Öykü, Öykü burada küçük bir yırtık oluşturdu ama olsun. Onu da vintage'mış gibi gösteririz. Hiç problem değil. Hatayı gizleyemiyorsan göster diye bir şey var. Tablolarımız yavaş yavaş bitti. Bu arada tablolarımızı kurumaya bıraktık. Yaklaşık bunun kuruma süresi kırk beş elli dakikayı bulur. Evde, evin veya bulunduğunuz yerin sıcaklığına göre değişebilir. En güzeli aslında bir gün bırakıp ertesi günü tüm diğer işlemlerini yapmaktır. Biz biraz bekleyeceğiz. Bu e, bekledikten sonra da kenar işlemlerini yapıp videomuzu sonlandıracağız. En sonda ne yaptığımızı göstereceğiz. Şimdi biraz bekleyelim. Ondan sonra e, diğer işlemlere geçelim.
Görüşürüz.
Beklerken çocuklarımla da sohbet edeyim dedim. Öykücüm nasıl gidiyor yavrum?
Güzel gidiyor.
Yaptın, tablonu da yaptın.
Yaptım.
Sence güzel oldu mu?
Göreceğiz ama bence güzel oldu.
Süper. Ozancığım sen ne diyorsun?
Bence gayet güzel oldu. Eğlenceli bir deneyimdi.
Harikasın oğlum. Ee, peki burada e, Ronaldo'yu sevenler için söylemek istediğin bir şey var mı?
Ronaldo'yu sevenler yorum atsın ve Bir şey bulamadım.
<laughs> Aşkım sen bir şey diyor musun? Sen bize bugün kameraman
Yapamadım ama evet, kameramanlık yaptım, yapamadım. Ama keyifli bir iş belli.
olsun, teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Yapabildiğin kadarını yaptın en azından. Şimdi biz e, tabii bunları şimdi kurumaya aldık. Bir kısmı pencerenin kenarında, bir kısmı Öykünün önünde. Ozan'ınki de burada kurumada. Az sonra diğer işlemleri için tekrar yapmaya başlayacağız.
Videoyu sonuna kadar izleyin.
Ne yapalım?
Videoyu sonuna kadar izleyin.
Tamamdır.
Hiç atlamayın.
Evet, tablolarımız kurudu. Yani kısmen kurudu. En azından şu anda çıkmayacak derecede güzel bir şekilde kuruduğunu varsayabiliriz. Tabloların kenarlarında şöyle fazlalıklar olacaktır zaten. Burada görmüş olduğunuz gibi. Onları şimdi çocuklarımla beraber kenarlarını zımparalayalım. Ondan sonra ben bu zımparalama kelimesini söyleyemiyorum. Zımparalayalım. Ondan sonra bu kenarları daha güzel ve stabil bir hale getirip en sonunda koruyucumuzu sürüp bitmiş haline bakalım.
Zımparalalala. Olmuyor.
Hadi zımparalıyoruz.
Hadi bakalım.
Zımparalamak. Dedim.
Zımparalamak.
Şimdi şöyle herkes birer tane zımpara alırsa hemen ben size göstereyim. Şu büyük tablomuzu şu kenara bir çekeyim şöyle öncelikle. Ondan sonra şöyle şu şekilde çocuğum şu kenarlarına, kenarlarını şöyle şu şekilde alıyoruz. Gördünüz mü? Fazlalıkları gidiyor.
Aa.
Gördünüz mü? Fazlalıklar kendiliğinden gidiyor. Bak şöyle babacığım. Şöyle şöyle bak babacığım. Bak şöyle.
<laughs> Şöyle mi yapacağım? Anlamadım ki.
Allah böyle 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 yapıyor. Ben anladım.
E, o tam orası değil babacığım. Bak şöyle. Şöyle. Bak şöyle.
Ha.
Bak görüyor musun bak.
Oy, oy.
Köşe kenarlarına.
Böyle mi?
Kenarlarına sürüyorsun. Hayır yavrucuğum, kenarlarına bak. Şöyle tutun. Bak şu şekilde şu.
Aha, olmuyor.
Tutuş açımız şu. Bak.
Ha.
O zaman tutuş açımız şu. Babacığım bana bakar mısın?
Ben kağıt.
Şu. Bak bak. Gördün mü bak. Şu.
Kameramanımız da gülme krizine girdi.
Gördünüz mü? Evet. Bak gördün mü Öykücüğüm?
Evet.
Ozancığım orada değil yavrum, bak şöyle.
Baba sana yaptırdım valla.
Şu. Şu. Şu kenar.
Çok zor. Ben kağıdı zımparalıyorum galiba şu anda.
Bak şöyle.
Ben kağıdı zımparalamışım.
Şu şekilde. Bak babacığım kenarlarını.
Ozancığım babana bakarsan şu an.
Sanki Öykücüğüm tırnağını törpüler gibi düşünür müsün?
Ben tırnağımı törpülemiyorum.
<laughs>
<laughs> Bak şöyle.
Şöyle mi?
Ozancığım bak.
<laughs> Çok zor bir şey ya.
Şunu şöyle tutun yavrum. Bak. Şu şekilde ya, şu şekilde. Şöyle şöyle şöyle.
Şöyle.
Böyle mi?
Babacığım sürt böyle. Evet sürt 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 sürt.
Olmuyor.
Babacım şu kenarına ya. Bakın şu kenarına. Allah'ım ya Rabbim şu kenarına.
Böyle mi?
Babacım tam tersine resmin olduğu kenarına.
Ya böyle mi?
Ozancım şöyle. Bak şunu şöyle tut yavrum. Şuraya bir de bırak ellerini. Şuraya tut. Şuraya sür.
<laughs>
Şöyle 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 şöyle, tamam mı? Şöyle şöyle yap. Heh. Hadi bakalım.
Böyle mi? Ay ay pardon.
Öykücüm lütfen şu kenara sürer misin yavrum?
<laughs>
Kenarlarını pahlıyoruz.
Aa, yapıyorum.
Oğlum resmin üstüne <laughs> yerine, resmin üstündeki yere. <laughs> Ya yavrucuğum bakın. Şu zımpara, şey pardon şu zımpara, şu tablomuz, tamam mı? Bak. Bak şu kenarına bak. Resmin olduğu kenarına sürün ya. Şöyle bak. Ozancığım şuraya sürsene yavrucuğum ya. Yavrum şuraya sürsene. Öykücüğüm şuraya.
Tamam tamam anladım böyle.
Ozancığım kenara kenara babacığım bak kenara. Öykücüğüm kenara sürer misin? Şöyle.
<laughs> Ya.
Kenara. Evet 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 Ozancığım sen de kenarına babacığım. Bu kenarına bak. Resmin oldu. Allah rızası için şu resmin olduğu kenara. Babacığım resme. Bak.
Şurası. Tamam burası.
Bakın gördünüz mü? Ne kadar güzel çıkıyor.
Eminim bu videoyu izleyenler bizim kadar öğrenmekte zorlanmayacaktır.
Aynen. Baba doğru mu?
Babacığım ha şöyle kenarlarına gördünüz mü? Bakın.
Oldu mu? Bak ben yaptım.
Evet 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 evet. Şöyle babacığım şöyle şöyle yavrum şuraya. Böyle böyle tamam mı? Böyle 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 Ronaldo'ya sürttür. Ronaldo'ya sürttür babacığım. Tamam mı?
Oluyor mu?
Evet Ronaldo'ya sürttür babacığım.
<laughs> Ya. Ben en sevdiğim futbolcuya yapamam şöyle.
Gel aşkım gel. Şu şekilde kenarlarını <laughs> temizliyoruz tamam mı? Ne olursunuz siz güzel zımpara yapın. Bakın.
<laughs> Tamam oldu.
Usta mı kötü diyeceğim. Yani bilmiyorum ki ben o kadar da kötü bir şey değilim ama. Şöyle. Bu şekilde zımparalıyoruz.
Ronaldo'ya sürtüyorum. Baba oluyor mu?
Sonra kenarlarını şöyle biraz daha fazla alıyoruz.
Ozan'a bakmalısın bak.
Ozan'a bakalım. Ozan tamam güzel gidiyor oğlum. Yapabildiğin kadar artık yapacak bir şey yok.
Baba bir şey soracağım. Ne?
Bu çok zor bir şey.
Benimki üç parçalı tablo olduğu için ben ilk önce bunu ayırıyorum böyle. Ondan sonra bu şekilde ayırdım. Şöyle. Böyle kesik bir halde kullanacağım ben bunu. Tabii bizimkiler çok güzel bir şekilde zımparaladılar. Öykü özellikle harikaydı. Ozan çok başarılıydı. Onları zımparalama işlemi bitti. Ben kendiminkini ayırmaya geçtim. Ben kendiminkini ayırdıktan sonra da kenarlarını bir zımparalayalım. En son haliyle beraberiz.
Ne oldu Öykücüğüm?
Ya annem aşkım diyeceğine yavrum.
Evet, karıştırdım. Şimdi e, ben tablomu böldüm. Gayet güzel bir ürün çıkıyor ortaya. Böyle güzel bir şey çıkacak. En son olarak da dilerseniz e, yağ wax, dilerseniz kullan bulamazsanız e, tablonuzun üzerine vernikle bitirme işlemini yapıyorsunuz. Ama e, bu verniklerken çok çok az bir şey olsun. Sadece üzerinde koruyuculuk olsun. Dilerseniz ham haliyle de bırakabilirsiniz. Zaten bakın şöyle, bu mesela hafif verniklenmiş hali bu şekilde görünür. Ham hali de şu şekilde olur. Dilerseniz ham olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi en son bu işlemleri yapalım. Masamızı temizleyelim. Son haline geçelim artık. Gördüğünüz gibi ahşap tablolarımızı eşim ve çocuklarımla beraber bitirdik. Eşim bize yardımcı olamadı, sağ olsun kameramanlığımızı yaptı. Ona çok teşekkür ediyorum Tuğba'ya. Benim tablom burada. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir tablo oluşturdum. Öykününki, Öykü de sen de göster. Peki yaptığın işten memnun musun?
Memnunum. Bence güzel oldu. Yani zımparalamasını ve yapıştırmasını ben yapmasam da fazla.
Kameraya gösterirsen daha iyi olur.
Tamam.
Ozancığım seninki? Ozan'ınki de Cristiano Ronaldo'lu çok güzel bir tablo oldu.
Bence güzel güzel oldu. Çünkü çünkü Ronaldo hayranıyım. Bu Ronaldo hayranları için güzel bir tablo oldu bence. Şöyle.
Ben de çok beğendim. Bunu da sevgili eşim Tuğba yapacaktı. Ama onun yerine hep beraber ortaklaşa yaptık değil mi çocuklar?
Evet.
Evet.
İşte ahşap tablo böyle yapımı kolay ve evinizde çok güzel dekorasyon objeleri olarak kullanabileceğiniz güzel bir ürün. Dilerseniz bu ahşap tabloları bizim aşağıda belirttiğim web sitemizden de temin edebilirsiniz. Öykücüğüm bir şey mi diyecektin?
Nasıl birleştirdiğimizi de bence.
Arkasına çıtalarla birleşim yaptık. Şu anda tutkalladım. Tutkalı e, bitince o bantları sökeceğim. Arkasını da çıtalarla birleştirebilirsiniz. Böyle güzel tabloları evinizde çocuklarınızla beraber ya da kendiniz ufak bir atölyede rahatlıkla üretebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapması çok kolay olan ahşap tablolarımızı demiş olduğum gibi web sitemizden de temin edebilirsiniz. Dilerseniz kendiniz bizim yapmış olduğumuz gibi de yapabilirsiniz. Hepinize mutlu yıllar diliyoruz. Bugün karantinanın ikinci günü diyorum çocuklar. Hepinize mutlu yıllar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Var mı bir notun oğlum?
Benim var. İnşallah Ronaldo bu videoyu izler. İzler.
Evet.
Hoşça kalın.